Herkese merhabalar millet. ZihinGaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Rainbow Six Siege Ranked'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videolara talep var, bu videolar seviliyor ve dolayısıyla ben de çekiyorum arkadaşlar. Bizi neler bekliyor, neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Hafta sonu olduğu için en büyük temennimiz, en büyük duamız cheaterların gelmemesi. <laughs> Çünkü bir cumartesi gününde çekiyorum bu videoyu. Ve hafta sonu cheaterlar biraz coşkun olabiliyor. Evet. Onlar lair banlar, ben kafe banlayacağım. Çünkü bir önceki videomuz da kafe videosuydu. Ama bizim takım garantilemek istedi galiba. Lair'ı banladılar. Oregon var, kanal var. Onlar da gelirse severek oynayabilirim. Kanal geldi, harika. Kanal haritası videomuz olsun değil mi? Hello. Aslında evet, birisi konuşuyor.
Hello.
Aslında Oregon'da gelsin isterdim. Burada e, Thatcher da gidebilir, Ash de gidebilir. Blackbeard, etkin Blackbeard oynayan oyuncu sayısı biraz az. O yüzden bu Auto Blackbeard banlarının ben joystick oyuncusu banı olduğunu düşünüyorum. Konsol oyuncuları genellikle Shield operatörleri banlıyorlar. Çünkü onların joystickle Shield operatörlerini counterlamaları biraz daha zor oluyor biz P C oyuncularına oranla. Kali gitti, rakip Kali banladı. E buradan biz bir Mira gameplay görür müyüz karşı takımdan? Çünkü Kali gittiğine göre Mira oynama ihtimalleri yüksek ama no ban yapabiliriz. We can play with Fenrir. We are defending three rounds. Okey, saygı duyacağız. Takım Fenrir gitsin istedi. Bunlar birazcık...
Ben banlamadım.
Yok, sorun yok. Saygı duyuyorum. Okey. Çünkü Kali burada hem elektrik için gidebiliyor hem nasıl diyeyim şey için gidebiliyor. Duvar için. Benim aklım biraz da Oregon'a gitti aslında. Kanal haritasında oynuyoruz. Bir anda Oregon haritası içimden çok geçiyormuş. <laughs> Evet, takımda arkadaşımız Türk. Aksandan bizi yakaladı. Türk Türk'ü aksanından yakalarmış, tutarmış diyelim arkadaşlar. Evet.
Secure the bombs.
Ufak bir game boost basalım bilgisayara. Nefes alsın. Hadi bakalım. Bizim oğlan bizi yanıltmıyor. I'm going to play on the red stairs.
Razor wire deployed.
Bir tane bundan koyalım. Buraya koyulmuş.
Ten seconds left.
doksana koyacağım. Anlık giremesin. Girerse de problem yaşasın diye.
Down to five seconds.
Bu ikinciyi koymasına bence gerek yok. Red için en azından.
Op four has yet to locate a bomb.
O bunu buraya koyuyorsa ben bunu alacağım. Bu girişe koyacağım. İşlerini ekstra zorlaştıralım.
Drop in razor wire.
Evet. Lesion green tarafına bakacak galiba. O bizim için iyi ve uygun olur. Hızlı bir cam check yapalım. Kameraları. Hı hı. Azami şansını zorluyor orada. Kaşınıyor. Peki bizim çocuklar temaslı oynamayı seviyor. Night window. Zofya'ları var. Nice shot. Okay. Dışarıda patladı herhalde. Hı, aşağıya atmış Trex'leri. Okay, buraya gelir mi? Beni bilmiyor.
Aruni, uh, watch my green cam.
Hadi Gridlock, uzun etme. Gel bu hasret bitsin burada.
Keeper strikes through. Deployed barrier.
Alt kamerayı aldığını farz ediyorum. Aynen almış. Açı kesecek. Yapacak bir şey yok. dört ve iki.
Keeper deployed. We have some time.
Hmm.
Keeper successfully deployed. Keeper strikes through. Barrier deployed.
Upper bridge mi geliyor?
My beauties are in place.
Op four, last operator standing.
Güzel, bunu vurduk.
Loading new magazine.
Sesi ben buradan aldım arkadaşlar. Sesi bu arada soldan aldım.
Friendlies victorious.
Well played.
Hostiles eliminated.
Yani şöyle diyeyim, e, merdiven aralığındaysanız sesler çok bozuk bu oyunda. Açıkçası alt mı geliyor, üst mü geliyor anlayamıyorsunuz seslerin nereden geldiğini.
O yüzden biraz komplike. Mute oynayabiliriz burada. Klasik jammerlarımızı atıp trench kapısında bekleyebiliriz. Şimdi bakalım. Legion geldi gene. Azami geldi. Aruni geldi. Kapkan geldi. Bandit peek'i değişti. Ve Smoke peek'i değişti. Diğer peek'ler sabit.
Secure the bombs.
Buradaki en önemli round başı jammerlarından birisi arkadaşlar, hemen şu kapının olduğu yerdir. Buraya ilk drone'u atarsınız ve bu olur.
Be advised, Op four has found a bomb.
Evet. En erken dronlar çünkü oradan geliyor. Diğer dronlar kolay kolay yetişemiyor site içine. Ben kendinizi spotlatmamak çok mu önemli? Bence bir noktada önemli. Çünkü Deimos, Deimos oynuyorlarsa spotlayamıyorlar. Bir de site'ı işaretleyemiyorlar. Yeri bilseler bile biraz sinir bozucu bir durum oluyor onlar için.
Ten seconds.
Hadi bakalım burada ne yapacaklar? Biz ne yapacağız?
Five seconds to insertion.
Hızlı bir kamera check yapalım round başında. Bu kamera genelde boş oluyor ve buradan birilerini boş yakalayıp e, spotlayabiliyoruz.
Bomb located by Op four.
Anlık round başında. Arkamızdan geliyorlar. Geldiler. Okey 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 yakaladık. Fuse var. Okey, I Q var. They got Fuse, watch out upstairs. Ne yapıyor bizimkiler burada? Hadi ben trench tutuyorum. Kapkan, what are you doing? Niye?
Uh, baiting the enemy.
Are you baiting the enemy? Alright.
Yes, yes, yes.
Çok çok I Q'su çok yüksek bir Kapkan oyuncusu var arkadaşlar şu an takımda. Rakibi bekleyen yüksek I Q'lu bir Kapkan kardeşimiz var. En sevmediğim şey arkadaşlar bu oyunda bulunduğum yerdeki kapıya, pencereye saçma sapan sıkan takım arkadaşları.
Keeper deployed.
Bu hissiyatımı, duygumu sizinle paylaşayım. Anlamsız hareketler yani. Yani üstüne vazife olmayan yerlere ateş ediyor adamlar. Evet.
Stairs.
Wow, ben daha onu göremeden geldi. One main stairs. Bakalım. Oo, açı farkı, açı farkına gitmişiz.
They might uh,
Still main stairs.
pushing yellow, I think. Oh, drop the locker, drop the locker hatch.
Shit swinging, Kapkan.
Op four, last operator standing.
Evet, Farn biraz yetkin bir abi. Uh, rota rotating to... Yeah, nice.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Evet, buna gelmiş. <laughs> Harika. Arkadaşlar, benim size tavsiyem birisinin tuttuğu kapalı kapıya, pencereye oradan oynamayacaksanız lütfen ateş etmeyin. Yani takım arkadaşınızın yapmaya çalıştığı bir şeyi engelliyor olabilirsiniz. O da hiç şık bir hareket değil bence. Anlamsız bir hareket. Üste gidelim. Kapkan alalım burada. Big Yacht, bu kapımıza sıkan arkadaş alacak mıydı kapkanı bilmiyorum. Almadığı için bir müddet bekledim. Ben peekledim.
Secure the bombs.
Burada üstte birkaç tane noktam var. Reinforce'tan önce bunları buraya atmayı seviyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu direkt kill şeyi arkadaşlar. Nasıl diyelim? Şuraya koyalım malzemeyi. Kill trap'leri. Eğer upper breach'ten gelirlerse bu tarafa doğru, kamerayı görürlerse Kapkan e, trap'leri es geçerek kameraya focus olarak kırma güdüsüyle ona yürüyecekler ve ölecekler muhtemelen.
Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion.
Ben kendimce öyle bir plan yaptım.
Op four has yet to locate a bomb.
Device primed. Keep an eye on door.
<laughs> Çalışmama ihtimali yüksek.
Stand clear.
Bu üst tarafı reinforcelamadım. Bakalım şurada bekleyelim. Gelen giden var mı round başında? I Q oynayabilirler gene. I Q oynarsa trapleri görebilir diye düşünmekteyim. Bak mesela şurada drone var. Bak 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 bak. Bak dikkatlerini dağıtalım onların. Keşke drone'u vursaydım. Gel kameraya. Trap'i görme. Trap'i görme.
They're pushing all upstairs.
Drone'larını hadi gel. Canlı bir ölüme mi tanık olacağız? <laughs> <laughs> Tamam. <laughs> İstediğim şey buydu. <laughs> Diğerine de çarptı. İstediğim şey buydu. Ödülümüzü aldık. Ya injure ya da çok low. Karşı ateş geldi.
They have no mats or watch out.
Ops, hatch açılmış, hatch açılmış, hatch açılmış.
A bomb has been located by Op four.
Kaç, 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 kaç. Buralar pek güvenli değil.
Kiba deployed.
Şuradan birisini görürsek vururuz. Herhalde şuradan görüp vuramaz beni, biraz daha solundan. Tüm traplerimize çarptılar bu arada. İşaretimde birisi var. Muhtemelen Ash bakıyor üstten. Güzel.
Bro, you going up there below.
One friendly operator remaining.
Oo, gel direkt vurdu. Ne yapıyor bu? Görmüş.
Down to fifteen seconds.
İşte adam bakarak gelmiş. Diffuser mı var Oryx'te?
Ten seconds left.
Yok, yokmuş. Planting.
Five seconds left. Op four, last stop standing.
Good job. <laughs> Adama yere yat diyecektim.
Time limit expired.
<laughs> Okey, bir şekilde hallettik. Şimdi çok güzel shorts videosu çıkar buradan arkadaşlar. Kapkan Bait'ten. Çok hoşuma gitti açıkçası orası. Ya adamların fokusu direkt şeyde, kamerada, tamam mı? Bir kere drone'unu E M P'liyorsun. Artık kafa gidiyor orada. Tamamen gelip senin kameranı kırmaya oynayacak. Çok sevindim ya. Özellikle giren ilk drone'un bizim traplerimizi görmemesi harikaydı gerçekten. Yani ne oynayabilirim? Thermite oynayabilirim takım için. Şey var mı E M P? Maybe Thatcher? You want to play? Ya da E M P alabilir Dokkaebi. Bilmiyorum. Do we want to breach war or not? What do you want guys?
Need to use your drone to locate a bomb.
Thanks. Teşekkürler biraderim.
Ben Twitch'in içeri girip elektrik alabilme durumuna çok güvenmiyorum buradan. Nereden alabilir biliyor musunuz? Bu arka taraf var ya. Size göstereyim arka tarafta.
Be advised your drone has located a bomb.
Şimdi Twitch arkadaşlar burada doğarsa. Burada doğdu diyelim. Tam bu gösterdiğim noktaya geliyor. Biliyorsunuzdur burayı. Buradan drone'unu alıyor. Şuraya doğru atıyor pencereden içeri.
Ten seconds.
Hızlı bir şekilde karşıdan kayıtları ya da banditleri alabiliyor.
Five seconds.
Ama bu, bu senaryo için geçerli. Yani her zaman olabilecek bir şey değil.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şuradan kameraları vuralım. Okey, bizim adam bizden önce aldı ama onlar da bizi spotladı. Bakalım spawn peek var mı yok mu burada? Okey.
Swapping mags!
Okey. Şey geldi, trade geldi.
Accessing their circuit.
He's tracking.
Got access.
Alamadık. Nasıl yapabiliriz onu? Çok üste koydum. Artık yapacak bir şey yok. Aldı gene. Ama bizde de şey kalmadı. Adını getirin. Güzel trick yaptı. Mesela şurayı smokelasam. Şuradan birini baitleyebilir miyiz?
Activating override.
Hadi gel artık. Merdivende shotgun oynuyor galiba. Şöyle yapalım. Bir şekilde entry yapmak zorundayız buraya. Wow, kafamıza sıktı. Top red. Mute. Güzel vurdu. Evet, S M G on bir ya. Kaçmak biraz zor. Güzel. Bir tane top red vardı.
Friendly, last operator standing.
Top red değil, içeride. Diğer side'da.
You must recover the defuser.
Nice try.
Op four eliminated all friendlies.
Okay.
Yani duvarı açamadık. Güzel bandit trick yaptı adam. Açamayınca da ister istemez bunlar yaşandı. Şimdi diğer tarafta ben bir fuse çekeyim. Fuse'umuzla aktif bir şeyler yapmaya çalışalım millet. Fuse'a smoke alacağım. Üst kattan direkt oynama niyetim yok. Benim burada çok spesifik bir pencerem var. Radio Room dediğimiz oda. Oradan fuse'ları atıyorum ilk iki üç tanesini. Zaten bu diving tarafı var ya, diving tarafındaki birçok araç gereci alıyorsunuz oradan. Pencereden fuse atarak. Ki biliyorsunuzdur muhtemelen. Bilmeyenler için anlatıyorum.
You need to use your drone to locate a bomb.
Drone'umuzu saklayalım. Aslında burada Deimos gitmeyi de seviyorum.
Drone has located a bomb.
Evet. Ne bu? Valkyrie. Gördün mü? Ops gördüm. They got Valkyrie. Dikkatli oyuncular arkadaşlar karşı takım. Bu arada kötü değiller.
Ten seconds.
Biz defansta aldık ama yani adamlar da denedi.
Five seconds to go.
Güzel Kapkan var. Goyo var. Şimdi bakalım neler yaşayacağız burada.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Şu pencereye koşabildiğim kadar hızlı koşayım. Takım arkadaşlarım oraya müdahale etmez diye düşünüyorum ama ne olur ne olmaz garantilemek lazım bence. Evet, bu pencereye de umarım ateş almayız. Çünkü bazen burayı tutuyorlar. Fuse'dan şüphelendikleri için ya da rappel sesi duyuyorlar. Tam bu noktaya arkadaşlar atıyorsunuz ve diving tarafını darma duman ediyorsunuz. Bir tane şey aldık. Bak adam da gitti. Gördünüz değil mi? Ne kadar güçlü bir pozisyon burası. Bunu bırakıyorum. Üçüncüyü şu an bırakıyoruz. Bu da biraz şey gibi oldu. Siege okulu gibi oldu arkadaşlar. Uygulamalı. <laughs> Keyif alıyorum böyle oyunlardan. Tamam. Dokkaebi oraya bakarken ters rappel'ımızı yapıyoruz hemen, tamam mı? Dokkaebi, I'm gonna break the window. Lockers window. Is okay for you? Bence okay. Cevap yazmadığına göre. Şimdi buradan bu ters açıdan Lockers'tan bize peekleyecek adamı kesiyoruz arkadaşlar. Evet, benim gibi kötü nişan almayın. One in Lockers. İlk atışı doğru yapabilseydim adamı alıyorduk bu arada. Şurayı kapatalım.
Wait Dokkaebi. O bizim adama da vurdu. Ah be.
Down to one friendly.
Valkyrie inside. Konuşamadım. Valkyrie inside. In the supply room. Tabi kamera gitmemiş. Hadi beyler. üç iki oldu gibi. Şu an. Hmm. Nice try.
All friendlies have been eliminated.
Bizim takım biraz konuşmayı bıraktı arkadaşlar. Fark ediyorsunuz değil mi? Yani ne zaman bu konuşmalar, infolar bırakılsa rakip takım daha organize ise öne geçiyorlar. Ve burada da üç ikiyi yakaladılar. Özellikle atakta daha fazla konuşulması lazım. Konuşmayan takımlar atakta kaybetmeye mahkum. Bu böyle bir kural aslında. Ee, ne oynasak? Şimdi bizim takımın picklerine bir bakalım. Ne aldılar? Ash geldi. Bu arkadaş zaten Thatcher oynamak istemiyordu üstteyken. Sağ olsun bizim için Thatcher'a döndü. Biz Thermite oynarken. Fragger oynamayı seviyor anladığım kadarıyla. Hmm. Fuse geldi. Fuse gelmişken bir Finka alabilirim. Ya da bir Lion alabilirim. Önce bir Lion alayım. Duruma göre dönebilirim Lion'dan. Ya da bir Amaru alıp Sky Breach'in, e, Upper Breach'in penceresinden direkt Amaru giriş yapabiliriz. Bence o da olur.
You need to use your drone to locate a bomb.
Hatta drone'umuzu çıkartabilirsek direkt üste çıkartalım. Üst kat kontrolü için Amaru iyi olabilir. Bakalım ne, ne yapacağız, ne edeceğiz burada.
Drone has located a bomb.
Şöyle drone'umuzu saklayalım. Castle lütfen görme ama ya. Aa, görmeyin. Dur. Riskli bir oyun olacak Amaru'yla. Öte yandan değebilir. Amacımıza değebilir. Büyük bir scope'la girmek istemiyorum.
Ten seconds.
Sebebi ise silahın dürbününü daha hızlı açması. Amaru'nun.
Five seconds to insertion.
Açması gerekiyor o durumda. Guys, I'm gonna try to play to the Sky Bridge.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
They got Kapkan. Diğer kamera o kadar uzakta ki.
You must recover the defuser.
Can somebody take the defuser?
The defuser is now secured.
Abiler, defuser'ı ben oynamayacağım değil mi?
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
Şimdi tam şuraya bir drone atalım.
Drone active.
Şuradan bakalım.
Nerede ne var ne yok. Hedefimiz bu pencere arkadaşlar. Hmm. Üstte iki kişi oynuyorlar bence.
See you on the other side.
Şurada saklanalım bir. Ka- kamerası var mı bunun burada? Umarım arkamdan kimse gelmez.
The defuser is no longer in your possession.
Arkam çünkü çok korumasız. Ya of, çok güzel oynadılar üstü ya. Abicim, two upstairs. No, one, one more, one more, one more. She was on the other side, Dokkaebi. Neyse, en azından üstte birazcık adamları meşgul tuttuk ya. O kill'i alabilsek iyi olacaktı ama.
Op four last stop standing.
Yapacak. Last one upstairs guys, you can plant if you wish. But you don't have the defuser. She might hold the red stairs, watch out. Dokkaebi'nin araması yok mu? Yok, bitmiş. Son aramayı yapmış. Dokkaebi is holding her. You have, you have flashbangs. Good job, well played.
Op four neutralized.
Ne yaptık?
Mission successful.
Amaru ile kill alamadık. Senin de eline sağlık kardeşim. Çok sağ ol. İyi günler diliyorum. Amaru ile kill alamadık arkadaşlar. Güzel bir Castle ve Valkyrie ikilisi geldi karşımıza. E, kill'i de alamayınca, Castle'ı düşüremeyince adamlar C dörde attı. Aslında onu bekliyordum. Ben de flash atabilirdim onlara. Aklıma o an gelmedi. Benim hatam orası tamamen. Ama biz Amaru ile onları durdurmuşken, kitlemişken arkadan Dokkaebi geldi ve orada oyunu aldı. Herkesin eline sağlık. Zylo kardeşimize puanını verelim. Burada Diesel da varmış bize puan veren. Gayet güzel bir takım oyunuydu. Ee, her zaman kill önemli değil. Bazen arkadaşlarımıza koridor ve oda da açmamız gerekir. Ve bunu bazen başarısız olarak yaparız. Ve kısmi bir başarıdır aslında bu. Kendinize çok iyi davranın. Diğer videolarda ve serilerde görüşmek üzere. Diamond Elo'dan şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.